Şimdi Felak suresini bugün camide anlattık. Felak hepimizin bildiği bir sure. Cenab-ı Hakk'ın karanlığı yarıp sabahı çıkarması anlamına geliyor. Ama değişik bir manayı bugün sizi görünce aklıma geldi hocamla konuşurken. Allah yenilerini öğretiyor bakın. Yarıp çıkarıyor. Yağmurun içerisinden yarıp, bulutun içerisinden yağmuru çıkarıyor. Tanenin içerisinden, tohumun içerisinden filizi yarıp çıkarıyor. Taşı yarıp suyu çıkarıyor. Yeri yarıp yine pınarlar suyu çıkarıyor. Bir şeyler çıkarıyor Cenab-ı Hakk'ın gücü, kuvveti, kudreti muazzam. Böyle bir Allah'a sığının diyor ama bugün yeni öğrendiğim ne? Şu anda siz on on bir yaşlarında ilimle uğraşıyorsunuz ya. Acaba siz böyle ilimle, Kur'an'la uğraştıktan sonra genç ve orta yaşa geldiğinde sizden neler çıkacak acaba? Allah en önemli tefsir sanki burası gibi. Sizden ne mühendisler, ne alimler, ne hocalar, ne doktorlar, ne liderler çıkacak. Allah çıkaracak sizi. Ama bunu sonra görüp bakacağız yani. Böyle bir e, şey işin sizin işinizden çıkarması çok daha büyük bir mucize. Bakın şu andaki hani e, büyük bizim İHA SİHA'ları yapan, motorlar, motorlarımızı yapan e, mühendisler, bakın uçak yapan mühendisler sizin gibi bu sıralarda talebeydi. Ama Allah o çocukların içerisinden neler çıkardı? Değil mi? Yani neler çocuğuydu, siz gibi buralarda oturuyorlardı ama okuya okuya, çalışa çalışa, hocalarını dinleye dinleye, eğitile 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 öyle bir şey çıktı ki işlerinden inanılmaz. Mesela öyle alimler biliyorum ki devamlı Kur'an'dan konuşuyor, devamlı Kur'an'dan konuşuyor. Kur'an'ı o kadar iyi ezberlemiş, hafızlığı sağlam, Arapçayı öğrenmiş, her ayeti belki beş on tane tefsirden okuya okuya çok iyi anlamış. Artık o tefsir kendisi de çok önemli şeyler söyleyebiliyor ve konuştuğu zaman Kur'an'dan konuşuyor. Neredeyse ayaklı Kur'an. Neredeyse ayaklı Kur'an yani. Onu gördüğün zaman aklına Kur'an geliyor. Çünkü sana da hep Kur'an'dan bahsediyor. Siz ne olacak? Kendinizi çok iyi geliştireceksiniz. Bizim burada yapmaya çalıştığımız, vermeye çalıştığımız ilimle kendinizi ne kadar çok alanda yetiştirebilirseniz içinizden o kadar güzel bir insan çıkacak. Musiki alanda mesela ilahiler söylüyoruz. O alanda da kendinizi yetiştirin. Okul derslerinizde bütün derslere verebileceğiniz bütün kabiliyetinizi, bütün dikkatinizi verin. Oradan da bir şey kapmaya çalışın. Aynı arı gibi oradan bir şey kapacağım, buradan bir şey kapacağım, oradan bir şey kapacağım ve sonunda sizin içerinizden Allah neyi çıkaracak bak. Felak suresini beş altı tane tefsirden okudum, baktım. Bu manayı bugün sizleri görünce gördüm. Allah bana bu manayı lütfetti yani.
O yüzden hayatınızı boşa geçirmeyin. En değerli şeylerle uğraşın. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere, Arapça başta olmak üzere, İslami ilimler başta olmak üzere. Sonra hangi alanda merakınız ileride artacak? Bakın yavaş yavaş çekirdek meyveyi vermeye başlayacak. Hangi alanda meraklıysanız ortaya çıkacak. Kimi, kiminiz belki elektrik elektronikte, kiminiz idarecilikte. Değil mi? Çok önemli idarecilere ihtiyacımız var. Bütün toplumu çekip çeviren, topluma yön verenler idareciler. Belki çok iyi idareciler işinizden çıkacak. Ama bunu zamanla göreceğiz. Bunun için bir şey yapacaksınız çocuklar. Sizin gibi çekirdekten güzel çınarlar çıkması için şunu yapacaksınız. Çalışacaksınız, dürüst olacaksınız, Allah'a iyi bir kul olacaksınız, Allah'ı çok iyi tanıyacaksınız, Kur'an'ı çok iyi tanıyacaksınız. Namazı asla ihmal etmeyeceksiniz. Namazı ihmal etmeyeceksiniz. Dürüst, iyi insanlar olacaksınız. Allahu Teala sizin işinizden çok muazzam güzellikler çıkaracak. Bakalım neler neler olacaksınız ileride göreceğiz. İnşallah. Tamam mı?